Merak etme Zehra. Kurtaracağım seni.
Kara Faruk'un kertenkele olduğuna emin misin? İhbar yapan sadece Kara Faruk demiş.
Kara Faruk kertenkele. Adım gibi eminim. Dur! Kaldır lan ellerini. Kaldır!
Aha yakaladı. Yemin ediyorum yakaladı. Yürü be Ünsal abi be.
Kaldır! Sakın bir delilik yapayım deme. Delik deşik ederim. Şimdi yavaş yavaş bana dön. Kara Faruk. Yoksa kertenkele mi demeliydim? Çıkart lan maskeni. Yolun sonuna geldin lan kertenkele. Bitirdim bu sefer seni. Çıkart lan maskeni.
Kimmiş lan o?
Kimsin lan sen?
Hadi be. Kara Faruk Ziya Hoca değil mi yani? <laughs> Tipe bak. Zehra buna mı aşık oldu lan?
Tilki.
Kertenkele sen.
İşler nasıl?
İşler kesat abi. Vallahi sana borcumu ödeyecektim ama işler bildiğin gibi değil.
Önemli değil Tilki. Borcunu ödeyeceksin merak etme.
Nasıl abi? Abi maskeyi bana verdi. Beni buraya yolladı. Masum ben abi.
Ulan şerefsiz kertenkele. Yine dalga geçtin lan benimle.
Ben gideyim abi.
Nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsun?
Ünsal. Ünsal.
Ünsal. Ünsal. Ünsal. Nerede bu ya?
Kaldır elleri. Nereden tanıyorsun lan sen kertenkeleyi? Ha?
Alo.
Ee, alo.
Siz kimsiniz?
Ee, merhaba Haleciğim ben Sevinç.
Sevinç mi? Ünsal nerede?
Ee, bak Haleciğim şimdi sakin ol tamam ama telaşlanacak hiçbir şey yok. Biz Ünsal'la kertenkelenin peşindeydik de.
Ne? Kertenkele mi?
Evet birini yakaladık. Ama kertenkele değilmiş. Ünsal şimdi sorgusunu yapıyor onun. Ee, Yani telefona bakacak durumu yok da ondan ben aradım. Ama merak etme telaşlanacak hiçbir şey yok. Ünsal gayet iyi.
Çok rahatladım gerçekten. Çok rahatladım yani. Demek kertenkele avındasınız. Bravo. Size başarılar diliyorum. Allah kahretsin. Bravo Ünsal. Yazıklar olsun sana ya. Bu defa bitti. Bu defa bitti. Of.
Yürü lan yürü. Bin arabaya.